Gibidir. Yerci'u fi kay'ihi. Kustuğunu yalayan köpeğin hükmündedir diyor bu. O kadar, o ne kadar iğrenç pis bir şeyse yaptığı hibeden dönen kimsenin yapmış olduğu işlem de o kadar pis, iğrenç bir şeydir buyuruyor yani. Ve fi rivayetin, burası muttefakun aleyhtir. Buhari ve Müslim'de bu şekilde geçiyor. Başka bir rivayette ise burası şöyle geliyor. Meselüllezî yerci'u fi sadakatihi, tasadduk ettiği zaman, sadaka verdiği vakitte sadakasından dönen kimsenin misali, hali, kemeselil kelbi, köpeğin hali gibidir. Yaki'u, kusuyor. Sümme ya'udu fi kay'ihi, sonra kustuğuna dönüyor. Feyekuluhu, ve onu yiyor buyurdu. Köpeğin kustuğunu yalaması gibidir. Bu hadis burada da gene aynı şekilde geçiyor. Hibeden dönmek, köpeğin kustuğu şeyi midesinden çıkarıp da kustuğu, yani yiyorsun, yemeden önce tertemiz. Biz bile yediğimiz şeyle kustuğumuz şey aynı değil, değil mi? Yerken ne kadar güzel, lezzetli ama kusarken iğrenç oluyor. Tadı da olmuyor, iğrenç oluyor. Orada karışıyor çünkü. Onu tekrar kişinin, köpeğin kustuğu şeyi yalaması gibidir buyuruyor hibesinden dönmeyi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için de alimler demişlerdir ki tahrimen mekruhtur. Günah yani. <clears throat> Ve an Ömer İbn-i Hattab radıyallahu anh kâle hameltu ala feresin fi sebilillahi. Aşağıya bakarsanız hadisin sonunda hameltu ala feresin fi sebilillah kelimesini tefsir etmiş. Diyor ki manası tasaddaktu bihi ala bazil mücahidine. Bazı mücahitlere at vermiş. Savaşmalar için atı hibe etmiş. Elinde at varmış fazlaca. Birilerine atlarını yapmış. Savaşmaları için atı hibe etmiş. Hameltu ala feresin fi sebilillah. Allah yolunda bir atı götürdüm, birisine hibe ettim. Fe edâ'ahu ellezî kâne indehu. Yanında verdiğim kişi de o atı ne yaptı? Atı zayi etti. Yani kadrini kıymetini bilmedi diyor. Fe edâ'ahu, zayi etmek. Ne demek? Kadrini kıymeti, kıymetini bilmedi. Yani lem ya'rif kadrehu. Kadrini kıymetini bilmedi. Onu zayi etti. Kim? Ellezî kâne indehu. Kimin yanındaysa o at, o kıymetini bilmemiş, değerini bilmemiş. Fearattu, baktım diyor, e, değerini bilmedi verdiğim hediyenin. Fearattu en eşteriyehu. Ondan satın almayı murad ettim. Verdiğim maldan anlamıyor. Ne yapayım, en iyi satın alayım. Adam birisi getirdi sana, verdi bir araba. beş yüz bin liralık, bir trilyonluk bir araba verdi. Sen de benzin parası yok cebinde, binemiyorsun. <laughs> Öyle düşün. E ne yapacak? Adam dedi ki ya bu, ben buna verdim ama bu hiç kullanmıyor. Veya sağa sola gidiyorsun. Daha eski bir araban var diyelim, onunla gidiyorsun.
Evet.
Kıymetini bilmiyor diye düşünüyor. Halbuki ya senin başka bir niyetin olabilir yani. Böyle düşündüm diyor. Fe arattu, ben istedim. En eşteriyehu. Ondan satın almayı istedim. Ve zanantu, ben zannettim ennehu yebi'uhu. Onu satacak bir ruhsin. Ucuza satacak zannettim diyor. İsteyince kıymetini bilmiyor ya.
Onun için de gittim feseltu Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz'e sordum. Ya Resulallah, ben böyle böyle bir tasaddukta bulunmuştum. Adam kıymetini bilmiyor. Ben onu satın almak istiyorum. Geri. Ne dersiniz? Fekale sallallahu aleyhi ve sellem la teşterihi ve la ta'ud fi sadakatike. La teşterihi ne yapma? Satın alma. Sakın ha bak satın alma. Ve la ta'ud dönme fi sadakatike. Yapmış olduğun tasaddukundan, hibenden veya zekatından neyse hepsi giriyor buraya. Ne yapma? Dönme. Ve in a'dakehu bi dirhemin. Sana onu bir dirheme bile verse ha, yani tabiri caizse bedava verir gibi çok ucuza vermiş olsa bile sakın o verdiğin şeyi ondan, hibe ettiğin, tasadduk ettiğin şeyi ondan ne yapma? Sakın geriye alma buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bak. Ve la ta'ud dönme. Fi sadakatike vermiş olduğun sadakandan dönme. Ve in a'dakehu onu sana verse bile bir dirhemin bir dirhem karşılığında verse bile sakın ha gidip onu satın alma dedi ondan. Fe innel aide fi sadakatihi sadakasından dönen kimse kel aidi fi kay'ihi kusmuğunu yalayan köpeğin durumu gibidir buyurmuştur. Aynı şeyi burada da söyledi. Hibe, sadaka veya zekat fark etmiyor. Karşı tarafa fakire verdiğin vakitte ondan onu tekrar almaya kalkışmak. İster o satsın kendi isteğiyle, sen müşteri ol. İstersen sen müşteri ol da o satmaya niyetlensin. Her halükarda da nedir? Mekruhtur, tahrimen alma. Töhmet içeriyor. Acaba bunu bana verip de zekatını bana verip de sonra bunu ucuza almak istemiş olabilir mi? Değil mi? Sen bin liralık bir şey verdin ona. Sonra satacak adam beş yüz liraya. Adam ne diyor? Bin lirayı bana zekat olarak verdim, meğer beş yüz lirayı geri almış oldu. Aynı mala tekrar sahip oldu diyebilir. Başkaları da bunu söyleyebilir. O hibe ettiğin ya da zekat verdiğin kişi de ne yapabilir? Bunu söyleyebilir. Onun için ne yapacaksın? Uzak duracaksın buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu Ömer bin Hattab'dan gelen hadis-i şerif muttefakun aleyhtir. Buhari'de ve Müslim'de geçiyor. Onun için böyle şeylere tevessül etmek tamamen yanlıştır. <clears throat> Babu tekidi tahrimi malil yetimi, yetimin malına haram olduğunu tekitleme babı. Kâle Allahu Teala Bismillah. İnnellezîne muhakkak o kimseler ki ye'kulûne emvâlel yetâmâ, yetimlerin mallarını yiyenler var ya, nasıl yiyorlar? Zulmen, zulüm yoluyla, haksız olarak yetimlerin mallarını yiyenler, innema ancak ye'kulûne onlar yerler, fi budûnihim karınlarına ne yerler? Naren, ateş yerler ve seyaslevne sa'ira, yakında bunlar cehenneme de girecekler buyuruyor Nisa suresi ayet onda. Yetim malından hiçbir kimsenin hakkına e, girmeyeceksin, tecavüz etmeyeceksin de özellikle yetimlerin, gariplerin mallarına ne yapmayacaksın? Asla onlara zulmetmeye kalkışmayacaksın. Ne mal olarak, ne mülk olarak, ne hak olarak fark etmiyor. Hiçbir şekilde onlara zarar vermeyeceksin.
Ve kâle Teala ve lâ takrabu mâlel yetîmi illâ billetihi ahsen. Ve lâ takrabu yaklaşmayın, mâlel yetîmi yetim mallarına yaklaşmayın, illa ancak billetihi ahsen en güzel surette yaklaşın. O da nedir? Onların ihtiyaçları olacak kadar o malı mülkü kullanmaya çalışmaktır. Bu ayetlerin şeylerini geri okuduk şurada hatırlarsanız. Ahkam tefsirinde burada diyorum yanlış oldu. Ahkam tefsirinde bu konuları biz işledik hatırlarsanız. Evet, bu ayet nazil olduktan sonra sahabeler ne yaptılar? Baktıkları yetimlerin mallarını, bırakın mallarını, yemekleri bile ayrı yapmaya başladılar. Onların bize hakkı geçmesin diye. Sonra bakıldı ki bunda çok ne var? Meşakkat var. Ona ayrı yemek yapıyor, kendine ayrı yemek yapıyor. Yemek bozuluyor bu sefer, çocuk yemiyor, başka şey oluyor. Bozuluyor, israf oluyor. Efendimiz'e şikayet ettiler. Sonra ayet nazil oldu. Onlara zarar vermeyecek şekilde. Hep beraber yiyin, beraber için zarar vermeyin diye ayet nazil olmuştur. وَلَا تَقْرَبُوا مَالَ الْيَتِيمِ Yetimlerin mallarına yaklaşmayın. İlla billetihi ahsen. Ancak en güzel yol neyse onunla yaklaşın buyuruyor. En'am suresi yüz elli iki. Ve kâle Teala ve yes'elûneke anil yetâmâ. Sana yetimlerden soruyorlar ey Habibim. De ki kul ıslahun lehum hayr. Onların arasını ıslah etmek sizin için nedir? Daha hayırlıdır. Ve in tuhaliduhum. Onları kendi mallarınıza karıştırırsanız fe ihvanukum, onlar sizin kardeşlerinizdir. Yemeniz içmenizi beraber yapmanızda ne yoktur? Herhangi bir sakınca yoktur. Onların e, yemekleriyle sizin yemeklerinizi birbirinize karıştırabilir ve böylece yiyebilirsiniz. Bunda herhangi bir günah yoktur. Sizin kardeşlerinizdir, onlar din kardeşinizdir. Vallahu ya'lemul müfside minel muslih. Allah ıslah ediciyi de ifsat ediciyi de ne yapıyor? Biliyor. İkisinin arasında Mevla ayırıyor diyor. Siz endişelenmeyin. Ben kimin ne olduğunu biliyorum diyor Mevla Teala Hazretleri. Bakara suresi yirmi iki. An Ebi Hüreyre radıyallahu anh, an Nebi sallallahu aleyhi ve selleme kâle İçtenibu es-seb'al mubigati. Mubigat, mühlikat manasındadır. Helak edici olan yedi tane günahtan sakının. Meşhur hadis-i şeriftir bu zaten. İçtenibu sakının, es-seb'al mubigati, helak edici olan yedi tane günahtan sakının dedi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kalu ya Resulallah ve ma hunne. Efendimiz'e sahabeler dediler ki ya Resulallah bu yedi tane günah nedir? Bize bunları söyler misin diye sorduğunda kâle, Efendimiz şöyle buyurdu. Eşşirkü billahi. Birincisi nedir? Allah'a ortak koşmaktır. Birincisi nedir? Allah'a ortak koşmaktır. Yahudiler gibi veya Hristiyanlar gibi olmamak gerekiyor. Birisi Yahudiler ne yaptılar? Üzeyir Aleyhisselam'ı, Hristiyanlar İsa Aleyhisselam'ı Allah'ın oğludur diyerekten, haşa Allah diyerekten ne yaptılar? Müşrik oldular. Siz de onlar gibi olmayın. Birincisi bu. Şirk. Allah-u Teala Hazretlerinin <clears throat> asla affetmeyeceği günah neydi arkadaşlar? Allah'a şirk koşmaktı değil mi?
Bismillah. Ve kâletil yehudu Uzeyr ibnullah. Yahudiler ne dediler? Üzeyir Allah'ın oğludur dediler. Ve kâletin nasara el Mesihu ibnullah. Hristiyanlar da ne dedi? Mesih İsa aleyhisselam Allah'ın oğludur dediler. Haşa. Her ikisi de böylece kafir olmuş oldu. Zâlike kavluhum bi efvâhihim. Bunların ağızlarıyla söyledikleri bir sözdür bunun. Gerçekle uzaktan yakından bir alakası yoktur. Yuzahiûne kavlellezîne keferû. Müşriklerin sözlerine benziyor bunların sözü ya. Müşrikler neyse bunlar da aynıdır. Çünkü Allah'a haşa bir insanı ne yaptılar? Ortak koştular. Min kabli men kavlellezîne keferû min kabli kâtelehumullah. Allah onları ne yapsın? Kahretsin. Enna yufekûn. Nasıl böyle iftirada bulunuyorlar değil mi? İttehazû ahbârahum ve ruhbânehum erbâben min dûnillâhi. Kendi Allah'ı bıraktılar da kendi din adamlarını ne yaptılar? İlah edindiler haşa ve kella değil mi? Bunlar böylece kafir olmuş oldu, müşrik oldular. Mevla Teala ne buyuruyor Kur'an'da? İnna Allaha la yaghfiru en yuşrike bihi. Allah şirki asla affetmez. Bakın şirki asla affetmez. Ve yaghfiru ma dune zalike limen yeşâ'u kaydı vardır. Ve yaghfiru affeder ma dune zalike şirkten başka günahı kim için? Herkes için değil. Limen yeşâ'u kaydı vardır. Ne demek? Ben istediğim kişiyi affederim demektir. Adam namaz kılmıyor, oruç tutmuyor. Yani burada Allah'ın hakkıdır. Tamam. Kul hakkı değil, Allah'ın hakkıdır. Allah isterse affeder. Limen yeşâ'u kaydı vardır orada. Ya Allah affeder. Nereden biliyorsun affedeceğini? Sen o limen yeşâ'nın altına giriyor musun? Var mı öyle bir garantin? Yok. E garantin olmadığı halde nasıl ahkam kesiyorsun Allah affeder diye? Mübarek tertemiz kalbim var diyor. Şeyle yıkamışlar, çamaşır suyuyla yıkamışlar, isim vermeyelim. Kalbi tertemiz. Ya senin kalbin temiz olsa Allah'a ibadet edersin. Kalbin pislikten geçilmiyor ama sorsan kalbin tertemiz. Ben kimseye kötülük düşünmüyorum. Sana kimseye kötülük düşünüyorsun denmiyor. Biz kalbimizde kötülük olduğu için mi namaz kılıyoruz? Onun için mi oruç tutuyoruz? Böyle bir şey olabilir mi?
Allah emrettiği için.
Ha, e sen de bunu yapmak zorundasın. Aramızda başka bir fark yok yani. وَمَنْ يُشْرِكْ بِاللّٰهِ فَقَدْ اِفْتَرَى اِثْمًا عَظِيمًا. Allah'a şirk koşan büyük bir günahı iftira üstlenmiş olur. Onun için Allah şirki asla affetmiyor. Men yüşrik billahi fakat harramallahu aleyhil cenneh. Allah'a şirk koşan kimse üzerine Allah cenneti ne yapmıştır? Haram kılmıştır. Cehenneme asla giremez. Birincisi bu. Allah'a şirk koşmak. İki. Ve sihru. Sihirbazlık yapmak. Sihir gerek öğrenmek, gerek öğretmek, gerekse bu işte uğraşmak veya bunun arkasından koşmak. Özellikle bu konuda maalesef hanımlar çok bu hataya düşüyorlar. Kocam benim sözümü dinlesin. Kocam dediğim her şeyi yapsın. Amaç bu. Başka bir şey değil. Aslında kendisine koca aramıyor. Köle arıyor, köle.
Çocuklarım benim söylediklerimi yerine getirsinler. Sen evlat aramıyorsun. Sen ne arıyorsun? Köle arıyorsun. Hiçbir iradesi olmayan otur otur kalk kalk robot arıyorsun. Başka bir şey değil yani. Dolayısıyla bunlar doğru değildir, haramdır. Böyle bir şey yok ya. Bırak insan da kendi istediği şekilde helal dairesinde istediği şekilde davransın, değil mi? Helal ve meşru çerçevede ama dikkat edelim. Evet, ikincisi buydu. Sihir yapmak. Üç, ve katlun nefsi elleti harramallahu. Allah'ın haram kılmış olduğu bir insanı öldürmek illa bil hakkı, kısas müstesnadır. Birisini öldürdüysen cezası karşılık olarak sen de öldürürsün. O müstesnadır. Adam şimdi karısıyla ne yapıyor? Kavga ediyor. Karısını öldürüyor. Kadın cinayeti. Ondan sonra kadın cinayeti. Erkek bilse ki ben hanımı öldürürsem bunun karşılığında ben de öldürüleceğim diye bilse, İslam'a göre cezası budur çünkü. Adam hiçbir şey yapamaz. Öldüremez karısını, zarar veremez. Kısası meşrulaştırması, devletin sadece kısası meşrulaştırması, tamam mı? Öldüren kişinin sebebine bakılır, gerekirse karşılığında öldürülür diye bir yasa çıkartması yeterlidir. Kadın cinayetlerinin yüzde doksan dokuzu biter anında. yüzde doksan dokuzu biter yani.
Kısasta hayat vardır.
Evet, Allah ne buyuruyor? وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاتٌ يَا اُلِي الْاَلْبَابِ. Ey akıl sahipleri, sizin için kısasta hayat vardır. Adam korkar, işleyemez. Ben buna zarar verirsem aynısını bana da yapacaklar diye düşünür. Göze göz, dişe diş, kulağa kulak, ağza ağız, ele el, ayağa ayak, buruna burun, cana can, mala mal. Af yok. <clears throat> Kısas bunu gerektiriyor. Bunu bilse bir insan, ya bir adamın gözünü kör ettin, bile bile zevk için yaptın. Sen bilsen ki yarın seni tutacaklar, senin gözünü de oyacaklar, çıkartacaklar. Yapabilir misin? Yapamaz. Elini kesecekler. Kesemez. Öldüreceksin. Öldüremezsin. Çünkü karşılığında yarın sen de öldüreceksin. Bunu biliyorsun. Yapamazsın o zaman. Allah muhafaza, değil mi? Üçüncüsü nedir büyük günahlardan? İnsanları helak edici günahların üçüncüsü haksız yere adam öldürmektir. Dört, ve eklür riba, faiz yemektir. Memleketimiz Müslüman memleketi elhamdülillah. Faizin girmediği ev neredeyse yok denecek kadar azdır. Allah muhafaza etsin.
On.
Faizin girmediği ev neredeyse yok gibidir. O kadar çok yani. Her şey o kadar sıradanlaşmış ki insanlara şunu anlatamıyorsun. Ya arkadaş faiz almak haramdır diyemiyorsun. Birisi çıkıyor diyor ki bir ev almak zarurettir. Hiç öyle bir şey yok. Onun için faiz helaldir demiş. Neuzubillah. Başka şehirlerden. Hem de bu sefer ne yapıyor? Bu sözünü meşrulaştırmak için o aşağılık herif kimse ne yapıyor biliyor musun? Falanca cemaat şunu söyledi caizdir. Filanca cemaat bunu söyledi caizdir. Cemaatin üzerine yaftalıyor. Diyor ki bu cemaat bu fetvayı verdi. Hiç alakası yok. Kendi nefsinden aldın bu fetvayı. Sana kimse böyle bir fetva veremez.
E, İstefti kalbike velev eftahkel müftü buyuruyor Efendimiz ya. Sana fetva verseler de sen bir kalbine sor bakalım. Faize kim caiz diyebilir ki? Kim faize caiz diyebilir? Ve dese de sen nasıl ona itibar edersin? Şuraya sorsana bir. Burası müsaade ediyor mu? Yok ama Allah muhafaza eylesin.
Al.
Vicdansız bu insanları. Tırnağını ver, kolunu alırlar. Bırak kolu, bütün seni yutarlar yani. Tırnağını şöyle ucunu kaptırdı mı yeter, Allah muhafaza. Seni tamamen yutar. Makine gibi. Ve eklü riba, faiz yemek. Dört oldu değil mi? Şirk koşmak bir, sihir, büyü yaptırmak iki, adam öldürmek üç, faiz yemek dört. Ve eklü malil yetim, yetim malı yemek beş. Bu da büyük günahlardandır. Konumuz zaten bununla alakalıydı. Beşincisi de budur, helak edici günahlardan. Yetim malı yemek de büyük günahlardandır. Altı. Ve tevelli yevme zahfi, savaş meydanında savaştan kaçmaktır. Savaş kızıştığı zaman da oradan kaçmaktır. Başka bir birliğe falan geri çekilmek diye düşün yani. Başka bir birliğe ne yapmıyorsun? Katılmayı da düşünmüyorsun. Orada düşmanın karşısından kaçıyorsun. Bu da nedir? Gene büyük günahlardandır. Yedi. Ve gasful muhsenatil müminatil gafilat. Hiçbir şeyden haber olmayan, iffetli, namuslu, habersiz kadınlara ne yapıyorsun? İftira atıyorsun. Bu da gene nedir? Büyük günahlardandır buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyoruz. Bugün geç kaldık. Burada kalsın inşallah, tamam mı? Kapattın mı onu?
otuz beş kişi girdi.
Siz onun dışında başka bir şey yaptınız hesapla.
Kendi şeyinden mi açtın? otuz beş kişi. Bayağı iyi.
Sizden kalabalık.
Girdi görünüyor hocam.
Oo.